Erzurum'dan ayrılma gereği. Daha sonra efendiler Ağustos içinde her yerden bir takım delegelerin Sivas'a yollandıkları ve kimilerinin de Sivas'a varmaya başladıkları anlaşıldı. Sivas'a varan delegeler bizim ne zaman yola çıkacağımızı sormaya başladılar. Artık Erzurum'dan ayrılmak gerekiyordu. Ama şimdiye değin verdiğim bilgiden anlaşılmıştır ki Sivas Kongresi Doğu ve Batı illerinin ve Trakya'nın yani bütün yurdun birliğini sağlamak amacını güdüyordu. Bunun için bu kongrede Doğu illerinin delegeleri bulunmak gerekirdi. Bu illerden Sivas Kongresi için delegeler seçtirmeye kalkışmak işe yaramaz bir düşünceydi. Erzurum Kongresi'nde bulunan delegelerin de Sivas'a götürülemeyecekleri anlaşılıyordu. Kaldı ki geldikleri yerlerden Doğu illerinin haklarını savunmak için yetki almış olan bu delegelerin daha genel bir amaca ilişkin yetkileri de yoktu. Gene bu nedenle Erzurum Kongresi'nin Sivas Kongresi'ne Doğu illeri adına bir delege topluluğu göndermeye yetkisi olamayacağı da açık bir gerçekti. Yeniden delege seçtirmeye kalkışmak ne ölçüde işe yaramaz idiyse, bir takım kuramsal düşüncelerin çerçevesi içinde sıkışıp kalmak da o ölçüde işe yaramazdı. En kolay ve çıkar yol, Vilayat-ı Şarkiye Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti Temsilciler Kurulu'nu Sivas'a götürüp kongreye katmaktı. Üyelerden Mutki Aşireti Başkanı'nın Mutki dağlarından dışarı çıkmaktan korktuğunu ben kendim bilirdim. Siirt Milletvekili Sadullah Bey ortada yok. Servet ve İzzet Beyler kongre biter bitmez birer özür bildirerek Trabzon'a gitmiş bulunuyorlar. Erzurum'da Rauf Bey ve Raif Efendi var. Raif Efendi de özür bildiriyor. Yolumuzda Erzincan'da Şeyh Fevzi Efendi'yi bulabileceğiz. Servet ve İzzet Beyleri çağırdım. Gelmediler. Raif Efendi'ye bizim de gelmesi için rica ettik, kabul etti. Sonunda Temsilciler Kurulu üyesi olarak Erzurum'dan üç kişi, Erzincan'dan bir kişi ve Sivas'ta bulduğumuz Bekir Sami Bey ile beş kişi olduk. Ve Sivas Kongresi'ni meydana getiren delegelerin belgelerini incelemek gereği duyulduğu zaman ben orada şöyle bir belge yazdım ve altını Temsilciler Kurulu mührü ile mühürledim. Temsilciler Kurulu'ndan Mustafa Kemal Paşa, Rauf Bey, Bilginlerden Raif Efendi, Şeyh Fevzi Efendi, Bekir Sami Bey. Yukarıda adları yazılı kişiler Doğu Anadolu adına Sivas Kongresi'nde bulunmak üzere Erzurum Kongresi'nce görevlendirilmişlerdir. Mühür. Efendiler, Erzurum'dan çıktığımız gün yirmi dokuz Ağustos bin dokuz yüz on dokuz'dur. Sivas yolunda.
Amasya'dan Erzurum'a gelirken Sivas'ta küçük bir hikayeye konu olan olayı unutmamışsınızdır. Tuhaftır ki Erzurum'dan Sivas'a giderken de buna benzer küçük bir durumla karşılaştık. Erzincan'dan batıya doğru yola çıktığımız günün sabahı Erzincan Boğazı'na gelir gelmez bir takım jandarma erlerinin ve subaylarının coşkulu ve korkulu bir davranışla otomobillerimizi durdurduklarını gördük. Durumu açıkladılar. Dersim Kürtleri boğazı tutmuşlardır, tehlike var, geçilemez. Bir subay kuvvet gönderilmesini merkeze yazmış. O kuvvet gelince gerekli düzenlemeyi yapacak, haydutları püskürtecek ve yolu açacakmış. Peki iyi ama bu haydutların kuvveti nedir? Neresini nasıl tutmuş, ne kadar kuvvet gelecek, ne zaman gelecek? Bu bilmeceler çözülünceye değin geriye Erzincan'a dönmek ve kim bilir kaç gün beklemek gerek. Bizimse işimiz pek ivediydi. Ben Erzurum'la Sivas arasındaki yolu belli bir süre içinde aşıp belli günde Sivas'ta bulunamazsan şurada burada şundan ya da bundan ötürü korktuğum ve beklediğim Sivas'ta ve her yerde duyulursa bozgun başlayabilir, işler alt üst olabilirdi. O halde karar. Tehlikeyi göze alıp yola devam etmek. Başka türlü yapamazdık. Yalnız küçük bir düzenleme yapmayı uygun buldum. Ellerinde hafif makineli tüfekler bulunan özverili arkadaşlarımızdan birkaçını, şimdi bir alay komutanı olan Osman Bey ki Tufan Bey adıyla tanınmıştır. Bunların başındaydı. Bir otomobil ile kendi otomobilimizin önüne geçirdik. Sağdan soldan gelecek, uzaktan açılmış ateşlere önem verilmeyerek otomobiller hızla şose üzerinde ileri yürümeye devam edecekler. Vurulan ölen olursa onlarla ilgilenilmeyecek. Tam şose üzerinde ve yakınında şoseyi kapayan haydutlarla karşılaşılırsa hep otomobillerden atlayacağız ve bunlara saldırarak yolu açacağız ve kalanlar gene kullanılabilecek durumda olan otomobillere binerek ve hızla ilerleyerek yola devam edecekler. İşte verilen buyruk da buydu. Bu düzenleme ve davranışı akla uygun ve güvenilir görmeyenler bulunabilir. Her ne kadar o günlerde Elazığ valisi Ali Galip Bey'in Dersim'de dolaştığı ve bazı oyalayıcı işler yapmaya ve türlü düzenler kurmaya çalıştığı biliniyor idiyse de açıklayayım ki ben her şeyden önce Boğaz'ın gerçekten tutulduğuna inanmadım. Bunu İstanbul hükümetinin yardakçısı olabileceğini sandığım bazı kimselerin sadece beni durdurmaya zorlamak için uydurdukları bir düzen saydım. Sonra Dersim Kürtleri boğazı tutmuşlarsa bunların yapabilecekleri işin uzak tepelerden yola ateş etmekten başka bir şey olamayacağını çok iyi kestiriyordum. Kısacası yürüdük, boğazı geçtik ve iki Eylül bin dokuz yüz on dokuz günü Sivas'a vardık. Halkın şehrin çok uzaklarından başlayan büyük ve parlak gösterileriyle karşılandık.
Üçüncü Kolordu Komutanı olan Salahattin Bey Sivas'ta bulunuyordu. Vali Paşa ile birlikte kongreye gelen delegelerin yerleştirilmesinde ve Temsilciler Kurulu için lise binasının ve kongre toplantı salonunun düzenlenmesinde ve her türlü tedbirin alınmasında konukseverliğe örnek olacak biçimde olağanüstü çalışmışlardı. Refet Bey orada değildi. Nerede bulunduğunu da kimse bilmiyordu. Oysa yedi Temmuz bin dokuz yüz on dokuz günü yönergemiz gereğince kendi bölgesi olan üçüncü Kolordu bölgesinden ayrılmaması gerekliydi. Üstelik tam Sivas'ta kongre toplanacağı günlerde orada bulunması da uygun olacaktı. Yazışma sonunda kendisinin Ankara'da olduğu anlaşıldı. Ankara'da Kolordu Komutanı Ali Fuat Paşa'ya hemen ve hiçbir özür dilemeksizin Sivas'a gönderilmesini buyurdum. yedi Eylül'de geldi. Kendisini Temsilciler Kurulu üyesi olarak kongre üyelerine tanıttım. Efendiler, bizden önce gelmiş olan delegeler bizi beklerken aralarında toplantılar yapmışlar ve hazırlık niteliğinde bazı tasarılar kaleme almışlar. Bizim varışımızdan sonra da bazı özel toplantılar ve görüşmeler olmuş ve bu kez bazı kararlar da verilmiş. İzin verirseniz çok özel bir niteliği olduğu için bu noktayı açıklayayım. Sivas Kongresi açılıyor. Sivas Kongresi bin dokuz yüz on dokuz Eylül'ünün dördüncü Perşembe günü öğleden sonra saat ikide açıldı. Öğleden önce delegeler arasında bulunan ve öteden beri kendisini tanıdığım Hüsrev Sami Bey yanıma gelerek şöyle bir haber verdi. Rauf Bey ve başka bazı kişiler Bekir Sami Bey'in evinde özel bir toplantı yapmışlar ve beni başkan yapmamaya karar vermişler. Arkadaşlarım özellikle Rauf Bey'in böyle bir davranışta bulunacağını hiç ummadım ve Hüsrev Sami Bey'in açık söyleyeyim ki biraz ağırcı olarak böyle yersiz sözleri bana ulaştırmaması için dikkatini çektim. Verdiği haberin doğru olamayacağını, arkadaşlar arasında yanlış anlayışlara yol açacak sözler söylemenin uygun olmadığını da sözlerime ekledim. Efendiler, ben bu kongrede başkanlık işine önem vermiyordum. Başkanlığa belki yaşlı bir kişinin getirilmesinin uygun olacağını düşünüyordum. Bu yüzden kimi arkadaşların da düşüncelerini sordum. Bu arada kongre salonuna girmezden önce koridorda Rauf Bey'e rastladım. Kimi başkan yapalım dedim. Rauf Bey hemen hemen coşkulu bir sesle önceden söylemeye hazırlanmış olduğu o andaki durumundan anlaşılan bir davranışla ve keskin bir dille "Sen başkan olmamalısın" dedi. Hemen Hüsrev Sami Bey'in verdiği haberin doğruluğuna inandım ve elbette üzüldüm. Her ne kadar Erzurum Kongresi'nde de benim başkanlığımı sakıncalı görenler var idiyse de onların ne biçim insanlar olduklarını açıklamıştım. Bu kez en yakın arkadaşlarımın da o anlayışta olmaları beni düşündürdü.
Rauf Bey'e, anladım, Bekir Sami Bey'in evinde aldığınız kararı bana bildiriyorsun dedim ve karşılığını beklemeksizin yanımdan uzaklaşarak kongre salonuma girdim. Kongrenin açılışından sonra ilk söz alan bir yüksek kişinin kongre tutanağına olduğu gibi geçirilen şu sözlerini işittik. Efendim, şimdi elbette başkanlık işi söz konusu olacak. Ben başkanlık görevinin birer gün ya da birer hafta sürmek üzere sırayla yapılmasını ve üye adlarının ya da temsil edilen il ve sancak adlarının baş harflerine göre alfabe sırasıyla yapılmasını öneriyorum. Efendiler, öyle şaşılacak bir denk gelişti ki bu, öneriyi yapanın temsil ettiği ilin adı da, kendi adı da alfabenin ilk harfi ile başlıyordu. Ben, çağrıyı yapan kişi olarak bir söylevle, belge elli dört, kongreyi açtıktan sonra geçici olarak başkanlık yerinde bulunuyordum. Bu neden gerekiyor efendim diye sordum. Öneriyi yapan, böylece işin içine senlik benlik karışmamış olacağı gibi dışarıya karşı da eşitliği gözettiğimiz için iyi bir etki yapılmış olur dedi. Efendiler, ben yurdun öneriyi yapanla birlikte bütün ulusun, hepimizin nasıl bir felaket çıkmazında bulunduğumuzu göz önüne getirerek kurtuluş çaresi olduğuna inandığım işleri bitmez tükenmez güçlükler ve engeller olsa da maddesel ve tinsel bütün varlığımla yürütmeye çalışırken benim en yakın arkadaşlarım daha dün İstanbul'dan gelmiş ve elbette ki işlerin iç yüzünü bilmeyen saygı duyduğum yaşlı bir kişinin diliyle bana senlikten, benlikten söz ediyorlar. Bu öneriyi oya koydum. Çoğunlukla kabul edilmedi. Başkan seçimini gizli oya koydum. Üç üyeden başka bütün üyeler oylarını bana verdiler. Sivas Kongresi'nin üzerinde durduğu işler. Sivas Kongresi'nin gündemi, Erzurum Kongresi'nin tüzük ve bildirisi ve bir de bizden önce Sivas'a gelmiş olan yirmi beş kadar üyenin düzenlediği bir andırı olacaktı. İlk açılış günü olan dört Eylül günü ile Eylül'ün beşinci ve altıncı günleri, yani üç gün İttihatçı olmadığımızı açıkça belirtmek için and içmek gereğini konuşmakla ve ant örneğini düzenlemekle, padişaha sunulacak yazıyı yazmakla ve kongrenin açılışı dolayısıyla gelen tellere karşılık vermekle ve daha çok da kongre siyasayla uğraşacak mı, uğraşmayacak mı konusunun tartışmasıyla geçti. İçinde bulunan didişmeler ve uğraşmalar siyasadan başka bir şey değilken bu son tartışmalara şaşılmaz mı? Sonunda kongrenin dördüncü günü asıl konuya geldik ve o gün Erzurum Kongresi tüzüğünü görüşerek hemen sonuca bağladık. Çünkü Erzurum Kongresi tüzüğünde yapılması gereken değişiklikleri önceden hazırlamış ve gerekli gördüğümüz üyeleri bu konuda aydınlatmış bulunuyorduk.
Bununla birlikte yapılan değişiklikler sonradan bazı direnmelere, anlaşmazlıklara ve birçok yazışma ve tartışmalara yol açtığı için bu değiştirilen noktaların önemlilerini bildireceğim. bir. Derneğin adı Şarkî Anadolu Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'ydi. Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti oldu. iki. Temsilciler Kurulu Doğu Anadolu'nun bütününü temsil eder sözü yerine Temsilciler Kurulu yurdun bütününü temsil eder dendi. Üyeler arasına da daha altı kişi katıldı. üç. Nasıl olursa olsun yurdumuza girmeyi ve işimize karışmayı Rumluk ve Ermenilik örgütleri kurma amacıyla yapılmış sayacağımızdan el birliğiyle savunma ve direnme ilkesi kabul edilmiştir. Yerine nasıl olursa olsun yurdumuza girmenin ve işimize karışmanın ve özellikle Rumluk ve Ermenilik örgütleri kurma amacını güden davranışların durdurulması için el birliğiyle savunma ve uğraşma ilkesi kabul edilmiştir denildi. Bu iki cümledeki ayrılık anlam bakımından elbette pek büyüktür. Birincisinde itilaf devletlerine karşı düşmanca bir durum alınacağı ve direnileceği söylenmiyor. İkincisinde bu yön açıkça belirmiş oluyor. dört. Tüzüğün dördüncü maddesinde yer alan sorun oldukça tartışmalara yol açtı. Madde şu idi. Osmanlı hükümetinin yabancı devletler baskısı karşısında buraları yani Doğu illerini bırakmak ve buralarla ilgilenmemek zorunda kaldığı anlaşılırsa, yönetim, siyasa, askerlik bakımlarından nasıl davranılacağının belirtilmesi ve saptanması, yani geçici idare kurma işi. Sivas Kongresi tüzüğünde bu maddedeki buraları yerine yurdumuzun herhangi bir parçasını bırakmak ve orası ile ilgilenmemek biçiminde kapsayıcı ve genel sözler kondu.